Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte MSL oynayacağız arkadaşlar. İsterseniz videoya geçelim. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün milli takımımız Türkiye ile oynuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an B grubundayız arkadaşlar. Evet, ilk maçı Rusya 0, Türkiye 2 arkadaşlar. Bugün İspanya Türkiye oynayacağız. Biraz zorlu bir rekabet olacak arkadaşlar. Ama neyse, Türkiye bence bu maçı yenecek. Yani bana göre skor 3-1 arkadaşlar, bana göre. Evet. Bakalım ne olacak. Hadi videoya geçelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet. Evet arkadaşlar, Türkiye'den başlıyor. Evet. Selçuk İnan kaybetti direkt ya. Evet, Morata. Tamam. Ceza sahasına yakın oynamaya çalışacağım arkadaşlar. Şöyle bir orta açtım. Hadi. Güzel, çok güzel. Tamam. Gol. Tamam. Tamam arkadaşlar. Tamam, rahat. Rahat. 13. dakikada golü bulduk arkadaşlar. Kolay bir şekilde. Evet, gördüğünüz gibi. Evet. Güzel. Tam iğne deliğinden geçmiş abi. Tamam. Orayı biraz daha kapatsaydı gol girmez yani. İğne deliğinden. Pique. Azpilicueta. Güzel geçti Azpilicueta. Sıkıştırmamız daha iyi olur arkadaşlar. Baskı yapmamız. Tamam. Birazcık kasıyor arkadaşlar. Nedenini bilmiyorum. Hayır. Dur dur dur. Öyle olmaz. Öyle olmaz. Hayır. Tamam. Tamam. O, bayağı hata yaptım. Hayır. Abi şansa baksana. Arkadaşlar şansa bakar mısınız? Bakın. Burada Morata herhalde. Şutu attı çizdi abi. Yani o Aduriz de herhalde arkadaşlar. Ona şey olsaydı yani goldü büyük ihtimal. Ama yani şansa gördüğünüz şanssız buradan neyse. Bir şut gelebilir mi orta sahadan? Hayır. Kaleye yönelmedi. Kaleye yönelmedi. Tamam. Aa, top çıkmadı ya. Tamam.
Evet, tamam. İlk yarı 1-0, tamam. Sakin. İspanya arkadaşlar kritik atakları var. Ama o kritik ataklarında gol bulamadı. Özellikle o direğe değen pozisyonda gol bulamadı. Neyse bakalım arkadaşlar. Aduriz. Hayır, hayır. Tamam. Abi kontrol edemiyorlar. Kornel. Kornel'de iki kişi biraz ileri gitse iyi olur. Hayır, gol olmasın ne olur. Tamam. Tamam. Şimdi hemen hızlı çıkmamız lazım. Hızlı hızlı, çok hızlı. Hızlı çıkarsak gol olur yani. Hadi. Hadi güzel, çok güzel. Şut ve gol. Abi. Kalecinin tam yanından geçti arkadaşlar. Cenk Tosun attı. Evet. 63. dakikada gördüğünüz gibi çok hızlı çıktık. Yani güzel çıktık. Kalecinin tam yanından. Yani biraz şans golü mü? Yani nasıl desem neyse. Arkadaşlar yorumlara yazın. Goller şans mı değil mi yani? Evet, Gökhan golü. Bir şut gelir uzaktan. Artık şu uzak golünü artık buradan bir atalım. Yani artık bir atacağım bu uzaktan bir golü. Yani atacağım. Tamam hadi bir orta sahadan gelir mi? Orta sahadan gelir mi? Hayır, tamam. Tamam. Bu golü atarım abi. Nereye gitti ya? Neyse. Neyse, orta sahadan atamadık. Yani orta sahadan duran top olsa atarım yani muhtemelen. Yani belki yani arkadaşlar. Yani duran top olsa şöyle artık bir buradan bir gol atacağım yani. Ama atmam lazım ya. Arkadaşlar bu arada iki maç yapacağım arkadaşlar. Ya abi artık ha, kritik atak muhtemelen gol. Güzel, çok güzel, tamam. Tamam. Kalecimiz Volkan Babacan ve ikinci yarı maç bitti arkadaşlar. Türkiye 2, İspanya 0 arkadaşlar. Güzel bir skor. Evet. Evet arkadaşlar şimdi bakalım. Bu maçı da alırız arkadaşlar. Yani inşallah alırız. Bakalım şu kadroya bir. Bakalım şöyle.
Burak Yılmaz'ı alalım. Burak Yılmaz'ı bir artık bakalım yani. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hadi bakalım bunu yenelim. Evet, maç başlıyor arkadaşlar. Hadi bakalım Selçuk İnan. Hadi. Faul, tamam. Elneny Mısır'a karşı oynuyoruz arkadaşlar bu arada. Hadi bakalım bu golü artık atacağım yani. Bu duran topu artık atalım yani artık. Tamam, gelmedi. Burak Yılmaz attık, tamam. 3. dakikada, ay pardon 4. dakikada gol geldi. Evet. Burada duran top. Güzel pas. Erken gol geldi. Yani böyle erken gol geldiyse 4-0 alırım. İnşallah. Güzel attık. Yani Burak Yılmaz arkadaşlar, Cenk Tosun performansı böyleydi ama Burak Yılmaz'ınki birazcık 2 tık 3 tık daha iyi. Hadi tamam. Buradan artık bir uzaktan gol atalım ya. İspanya maçında bulamamıştım ama şimdi artık bulacağım. Artık bulacağım. Artık bulacağım. Abi o nasıl goldü? Arkadaşlar gole bakar mısınız? Bakın. Müthiş gol. Efsane gol. Yani MFL oynadığımdan beri en iyi golüm diyebilirim arkadaşlar yani. Abi. İşte bu ya. Çok güzel. Maçı 4-0 alırım. Yani 2 gol, şu golü bir daha göstereyim bu arada. Çok güzel ya. Çok sert gitmiş top. Yani imkansız diyebilirim arkadaşlar. Hayır. Muhammed Salah çok... Hayır, tamam. Tamam. Yine bir fark öndeyiz. Yani Muhammed Salah top vermeyin. Başka yapmayın yani. Muhammed Salah elleri falan filan. Yani. <clears throat> Çünkü Muhammed Salah durduramıyoruz arkadaşlar yani. Durdursak yani. Tamam. Bu uzaktan golü de artık atayım dedim ama atamadım. Tamam. Bu kornerden bari atsam. Ha, tamam attım. Attım. Attım mı? Attım. Attım. Attım artık. Attım artık yani attım. Tamam. Yani arkadaşlar Mısır yani çok kötü bir performansı var arkadaşlar. Yani şeye 5-3 yenildi İspanya'ya. Arkadaşlar şu anda yeniliyor 3-1. Yani daha 20. dakika arkadaşlar 3-1 skor. Yani 3-1 bayağı bir gollü olacak. 4-0 4-0 dedim ama 4 gol olmayacak yani. Şu an 4 gol var arkadaşlar. Toplam. Evet. Sait.
Şöyle artık bir şöyle bir uzaklaştıralım. Şöyle de bir uzaklaştırdım. Hello gol arkadaşlar. Müthiş bir goldü. Tamam, buradan da artık bir şut atayım. O birazcık daha yakında arkadaşlar, bir tık. Hadi gol gelsin artık. Hadi. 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 Uy! Abi o nasıl gol? Abi. O attığımın daha iyisi arkadaşlar bu. Abi o nasıl gol? O nasıl gol? O nasıl gol? Abi. O deminki attığım arkadaşlar en iyi gol dedim ama o değil, o yanlış arkadaşlar. Bu tamam, bu artık bu. Abi mükemmel ya. Yani Mısır'dan böyle hep erken gol geldi. Şunu da bir atayım gideyim yani. Tamam. Tamam tamam. Bu videoya bir like atın yani ya. Bu goller gördüğünüz gibi bu golleri izleyin muhtemelen yani. Buna bir like atarsınız değil mi? Atarsınız atarsınız, tamam. Yani kastı. Bayağı kastı. Hadi kaleci bas, hadi ya. Biraz baskı yapsaydım atardım onu. Ve ilk yarı bitti arkadaşlar. İlk yarının skoru 4 Türkiye, Mısır 1 arkadaşlar. Goller atan Burak Yılmaz 3. dakikada attı. Selçuk İnan 7. dakikada attı ve 29. dakikada attı. Ve Hakan Çalhanoğlu 20. dakikada attı arkadaşlar. Evet. Müthiş gol, müthiş performans. Böyle gidersek daha iyi goller olabilir. Arkadaşlar duran toplarda müthiş yani. Müthiş. Bu kadar basit. Tamam. Güzel kurtarış bu arada. Bu arada arkadaşlar kaleciyi ben oynamıyorum. Kaleci kendi oyun herhalde. Ben oynamıyorum. Evet. Çıktı taç. Kimden? Evet tamam. Hayır, çıkartmana izin vermeyeceğim. Tamam. Hadi hadi çık gene, çık çık çık. Çok hızlı çok hızlı, tamam. Tamam, geliyorlar bayağı. İyi hadi son anda ya. Hadi ya. Hadi hadi bir gol gelsin. Hadi bir gol gelsin artık. Tamam faul. Tamam faul arkadaşlar, tamam. Ona vermeliydi arkadaşlar faulü. Ya faulü nasıl veriyorsa sahada hakem yok. Yani biraz saçma. Uy güzel sıyrıldı Gökhan Gönül. Hadi. Hayır.
Hadi. Ama neden gol gelmiyor? Ha, gol yiyebilirim oradan ya. Korkuyorum ya. Gol yiyebilirim. Tamam, oradan gol yemem. Hadi bari bir gol atalım. İkinci yarıda da bari. Evet, buradan bir gol atar mıyım? Bence atarım. Buradan atarım ama. Atamazmışım. Tamam, atamazmışım. O kadar gol attım. Oradan da ataman yani diyor. Hadi. Hadi gol. Tamam, gol. Tamam. Tamam. Tamam, rahat. Rahat. Evet, Mehmet Topal attı arkadaşlar. Tamam, çok güzel. Çok güzel bir skor. Bu skordan birazcık daha yani bir gol gelir yani. Bir gol gelir mi? Bence gelir ya. Gelir. Gelir. Tamam, gelir. Arda Turan çok güzel geldi bu arada arkadaşlar. Hadi gelir artık. Ama gel artık. Gel artık. Tamam, geliyor. Geliyor. Çok az kaldı. Gelmiyormuş. Tamam, gelmiyormuş. Gelmiyormuş. Tamam. Arkadaşlar gelmiyormuş ama gördüğünüz gibi müthiş bir skor. Müthiş goller arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu efsane skor arkadaşlar. Hani en iyi maçım arkadaşlar bu. Evet. Arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.